Raven Queen. Bu seneki yetenek yarışmasında ne tür bir kötülük gösterisi performansı sergileyeceksin? Hayır, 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 hayır Bayan Queen. Bu müzik çok hoş. Eğer kendi kaderini bağdaşan bir performans sergileyemezsen o zaman...
Ben kaderimi kabul etmeyip puf diye bunun güvenli olduğunu ispatlamadım mı? Artık kötü olmayan şeyler yapamaz mıyım yani?
Yine de Sparrowhood gitar çalacağını bize önceden bildirmişti.
Sparrow hepinizi nasıl da eğlendirecek.
Ama ben bir aydır gitarımla pratik yapıyorum.
Sadece ezikler pratik yapar. Au!
Aa, ne söyleyeceksen söyle bakalım. Yani şey...
Bu daha da kötüydü işte.
Evet. Evet.
Az önce Cedarwood ve küçük dostu Kıymık'ı izlediniz. İlginçtir ama Kıymık sadece yalan söyleyebiliyor. Şimdi de sırada Raven Queen'den bir gitar solo var.
Raven harika çalıyor.
Pek uzun sürmeyecek. Evet.
Yeter artık! Müdür Grimm'e bu yıl kötü bir şey yapmayacağımı söylemiştim. Ama bazen içindeki kötülüğü dışarı çıkartmalısın.
Ne, ne kadar da kötü.
Pratik yapmak iyidir.
Bugün de Bookend'in en sevdiği yer olan Harikalar Diyarı Tuhafiyesi ve Çay Evi'ne gideceğiz.
Blondie buraya mı geliyor? Ever After'daki en sert eleştirmen odur.
Daha zamanımız var. İstersen işin harikalar kısmını biraz azaltabiliriz.
Aa, sen ne kadar şeker bir...
İşe koyulsak iyi olur.
Siz öyle diyorsanız. Aa, Harikalar Diyarı Tuhafiyesi ve Çay Evi'ne hoş geldiniz.
Doğruyu söylemek gerekirse Medi, böyle bir yer beklemiyordum hiç.
Ama böyle bir yer işte. Ailemizin çay evi. Burada öyle çılgın ya da harika şeyler yok. Ne arzu edersin?
Hmm, um, sanırım büyülü çayı çay ve Harikalar Diyarı çikolatasından istiyorum. Hmm. Bir tane daha alabilir miyim?
Tabii.
Oh, oh. Havada süzülen bir çaydanlık mı bu?
Evet, öyle. Ve burada daha keşfedilmeyi bekleyen pek çok çılgın ve harika şey var. Saatlerin hepsi yanlış saati gösteriyor ve bu kapılarda seni yeni müthiş diyarlara götürüyor. Ve burası gerçek bir harikalar diyarı tuhafiyecisi ve çay evi. Ve hakkımızda kötü bir şey yazsan da umurumda değil. Çünkü bana kalırsa burası herkese şapka çıkarttıracak bir yer.
Başta Harikalar Diyarı tuhafiyecisi ve çay evi sıkıcı gelmişti. Ama sonra çılgınlığı salıverdiler ve birdenbire çay evi müthiş bir hal alıverdi. Bu çay evi çok doğru bir seçim.
Yaşasın.
Aa, ne şeker şeysin sen.
Hayır.
Aa!
Yani projeniz aile ağacınızın izini sürmek. Ama lütfen unutmayın, araştırmanız gerçeklere dayanmalı.
Kim soyunun kraliyete dayandığını söylemek için peri masalını abartmak ister ki? <laughs> Değil mi?
Hadi Blondie, aile ağacı projelerimizi teslim etme zamanı geldi.
Aa, ben kendimi pek iyi hissetmiyorum gerçekten.
Gerçekten mi? on dakika önce gayet iyiydi.
Ama şimdi hastayım, tamam mı? Ah, yani ben siz iyi eğlenceler. <laughs>
Blondie, aile ağacı projeni yapmamak için hasta numarası mı yapıyorsun yoksa?
Hayır bu... Evet, çok doğru. Cupid, benim ailem sadece ah, uzaktan asil. İstediğim kaderi sadece ben seçiyorsam ne olacak? Bu gerçekte bir asil olduğum anlamına gelmez mi?
Blondie, asiller de seçim yapar. Geleneği izlemeyi ve hikayelerini onurlandırmayı seçerler. Sen kalbinde bir asil olduğunu biliyorsan bunu dünyaya söylemelisin.
Ember amcamın izini ailenin bu dalına kadar sürebildim.
Ve bu yüzden aynı soyadını taşısak da Nottingham Ormanı'nın Charmingleriyle akraba değiliz. Hayal ülkesinin Charmingleriyle de.
Yani projeniz aile ağacınızın izini sürmek.
Peri masalı dünyasında ne kadar da çok akraba olmayan Charming varmış.
<clears throat> Annem ayılar tarafından kaçırıldıktan sonra iyi bir kız olmaya yemin etti ve sihirli bir çıkmaz sokakta yaşamaya gönderildi. Locust'ların uzun bir nesli ondandır. Orada topluluğun kraliçesi ilan edildi. Tıpkı kendi annesinin ve ondan önce büyük annesinin olduğu gibi.
Senin sözlerini bu kraliyet hikayesi çok doğru.
Karar gününde yaşanan talihsiz olaydan sonra bazı öğrencilerimiz okul efsanelerini sorgulamaya başladı. Belki bir öğrencimiz çıkıp sihirli ayna büyüleriyle efsanelerin doğruluğunu kanıtlayabilir.
Müthiş bir fikir. O efsanelerin gerçek olduğunu ben kanıtlarım.
Merhabalar sevgili peri masalı kahramanları. Bugün Cedarwood yanımda ve kendisi okul efsanelerinden birinin gerçek olduğunu kanıtlamama yardımcı olacak. Troll gözyaşlarından müthiş şampuan yapılır.
Ah, durun bakayım.
Yeterince kullanmadık mı? Dur da hemen düzelteyim.
Blondie, kes şunu.
Gördünüz mü? Size söylemiştim.
Oh, oh, oh. Ah. Ah.
Ve şimdi de Büyütoryum'dayız. Ve sizlere devlerin korkunç dansçılar olduğunu kanıtlayacağım. Ve bana Düşes Swan yardımcı olacak. Bir de Tiny.
Ve bir ve iki.
Ama efsanenin doğruluğunu ispat edecektik. Devler dans edemez ki.
Ah gözlerim, göremiyorum. Ah! Tamam, iyiyim.
Ah.
Efsane kanıtlandı. Sparrowhood sayesinde yuvasında oturan vahşi Griffin'in yuvasından uçmasını sağlayabileceğimizi göreceksiniz.
Hadi git bakalım.
Aynanet'teki demomu indirin. Çok acayip bir şey. Hı?
Oh.
Müdür Bey, gösterimiz harika gidiyor ve yeni bölümler için de aklıma harika fikirler geldi. Tek boynuzlu atların çok vahşi olduğunu kanıtlayabiliriz. Ayrıca fasulye sırıklarının da sivri dikenleri olduğunu. Aa, bir de... Aa...
Ready. Madem kaderim artık kendi elimde, daha önce almayı hiç düşünmediğim bir ders alacağım. Prensesoloji.
Ne?
Teknik olarak ben de bir prensesim.
Prensesoloji alamazsın. Bu doğru olmaz. Ben senin en sevdiğin dersi alsam sen ne düşünürdün? Ev kötülükleri.
Bayan White, oturun lütfen. Ben de ilk ödevi veriyordum. Her birinizin büyülü ormana gitmesini, bir hayvan bulup...
Bu çok kolay Bayan Yaga. Hayvanlar bana bayılır.
Ve onu kötüleştireceksiniz.
Aa.
Bu hayvanın nesi kötü söyler misin acaba bana?
Şey, bakın havucunu nasıl da hızlı yiyor. Bu da midesini çok kötü ağrıtacaktır.
Bir daha dene.
Ben çok kötüyüm. Kötülüğüm önünde diz çökün.
Bu benim resmimi kullanarak yaptığın bir maske. Sana bu hayvanı kötüleştirmek için son bir şans veriyorum. Yoksa sınıfta kalırsın. <laughs>
Aa, şimdi ne yapacağım ben? Seni kötüleştirmem gerekiyor. Yoksa Raven... Ah! Evet! Evet, şimdi burada bir kötülük büyüsü yapıyorum. Oldukça kötü değil mi? Ha? Ha?
Tamam, geçtin. Ama değil. Eksi, eksi.
Yaşasın. Bak Raven, ev kötülükleri dersinin ilk projesinden geçtim. Prensesoloji nasıl gidiyor bakalım?
Oh, on beşinci dakikadan sonra o dersi bıraktım. O gülümseme alıştırması beni bitirdi. Yanaklarım acıdı cidden.
Ama bu haksızlık. Ders için kötü bitki yetiştirmemiz gerekiyor ve benimki hep ah, yapraklarına hakim ol.
Ever After High Lisesi'nde bir sabah daha ve öğrenciler sıradan bir gün için güzelleşiyor.
Sıradan mı? Bugün hiç sıradan değil.
<laughs> Bugünün yaş günüm olmasından daha güzel bir şey var mı?
Um, benim yaş günüm olması...
Seni şakacı seni. Tüm okul senin yaş gününü kraliyet pastası yapma yarışmasıyla kutluyor mu bakalım? Ha? Söylesene.
Bu yıl sadece kraliyet pastaları yok. Sana hayatında gördüğün en güzel elmalı turtayı yapacağım.
<laughs> Zehirli elmalı turta mı demek istedin yoksa? Beni zehirlemeye kalkmazsan kötü kalpli kraliçenin kızı sayılmazsın, öyle değil mi?
Karar gününü unuttun mu? Artık kendi kaderimi kendim yazıyorum. Ve turtamın içinde sadece şeker, tarçın ve biraz da sevgi olacak.
İnanabiliyor musunuz? Raven beni zehirlemeye çalışmayacak. Of, bitki iksiri içsem iyi olacak.
Keşke yapabileceğimiz bir şey olsa.
Evet ama Raven'ı zehirlemeye zorlayamazsın ya.
Bu müthiş bir fikir Ash. Raven'ın turtasının içine biraz yaratık iksiri koyacağım ve Apple onu Raven zehirlemeye çalıştı sanacak.
Ona ayakkabı falan alsak da olurdu.
Oh, Daring. Üstüne kendi resmini koyduğun bir pasta mı? <laughs> Ay ne şeker. Ve şimdi sırada Raven'ın pastası var.
Tadına baksana.
Ah, Raven, unuttun mu? Ben senin çeşnici başınım.
Ha?
Aa, pastaların güzel olduğundan emin olmam gerek. Aa, vay canına, nasıl da ıslak. Aa, ve yumuşak.
Ne?
Apple, inan bana ben...
Beni zehirlemeye çalıştın demek.
Hey, bu yapan asıl ben... Şey, evet. Aferin sana Raven, seni kötü kalpli kız. <laughs> Aa, ben, ben kaçıyorum.
Hayır.
Aa, ben neden anka kuşu olamadım? <laughs> Tamam o zaman görüşürüz. Kaçtım ben. Evet, aa, bakın gidiyorum. Sorularınıza cevap veremem. Evet. <laughs> Aa, bakın gittim bile.
Hey, salatayı görünce aklıma geldi. Camdan ayakkabıda indirim başlıyor.
Salata sana bunu nasıl hatırlattı?
Çok şekersin. Ee, kim okuldan sonra alışverişe çıkmak ister?
Olur.
Ben de varım.
Ben gelemem. Çünkü asillerin güzellik yarışmasına katıldım. Saçma olduğunu düşünürsünüz diye size söylemedim. Müthiş ve güçlü kızlar olmayı kutlamayı da seviyorum.
<laughs> Hiç de saçma değil Cedar. Bence denemelisin.
Daha büyük bir gülümseme Bayan White. Daha büyük bir gülümseme Bayan Booty. Daha büyük bir gülümseme Bayan Wood.
Yanaklarım acıyor.
Güzel olmak kolay değildir.
Bu ayakkabılar da çok rahatsız. Bunlarla nasıl yürüyebilirim ki? Aa, aa, aa.
Zarafet lütfen hayatım. Yarışmanın tartışma kısmında konumuz şu olacak. Güzel görünmek neden? Evet, geri kalan her şeyden daha önemlidir.
Bir saniye durur musunuz lütfen? Ben bu yarışmada önemli olanın güzel olmak olduğunu sanıyordum. Rahatsız ayakkabılar değil, saçma gülümsemeler değil. Yani gerçek şeyler. Mesela zeka, e, zarif olmak ve... Ay, ay, ay! Ve içimizdeki güzellik.
Doğru söylüyor.
Apple, provada söylediklerim için çok özür dilerim.
Neden? Gerçeği söyledin. Sayende bu yarışmanın güzelliğin gerçek anlamını ortaya çıkarmadığını anladım.
Peki ne yapabiliriz ki?
Yarışmayı baştan yaratabiliriz.
Mesela tartışma konusunu müthiş güçlü kızlar yaparak mı diyorsun yoksa?
Gerçek güzellik de oradan gelmiyor mu zaten? Gerçek güzellik her günü en iyi şekilde yaşamak ve her birimizin kendine has, büyüleyici bir şekilde özel olduğunu unutmamaktır.
Çok güzel konuştun tatlım. Jürimiz karar verdi mi?
Bu konuyu uzun uzun düşündüm ve kendimi seçiyorum. <laughs>
Ayna net çöktü. Benim bölümüm sayfamı güncelleyemiyorum.
İnternette bulduğum güzel ayakkabıları paylaşamıyorum.
Ben de kimseye bu akşam Kırmızı Ayakkabı Dans Kulübü'nde müthiş bir grubun sahneye çıkacağını söyleyemiyorum.
Ya da bütün bunları birbirinizle konuşarak yaparsınız.
Ama profesörün sadece ayna netten yapılabilen sınavının son günü bugündü.
Aa, bunu unutmuşum. Pekala, telaşlanabiliriz.
Biri bant genişliğine yükleniyor demek ki. Kim olduğunu öğrenmeliyiz. Humphrey, biz okulu ararken sen burada kal ve şu kabloları ayır bakalım.
Tabii. Siz onu Humpty Dumpty'ye bırakın. Hepsini toparlarım ben hemen.
dokuz yüz otuz üç, dokuz yüz otuz dört.
Daring, ayna neti kullanıyor musun?
Elbette. Son fotoğraf çekimlerinden gelen iki bin aşkın fotoğrafı ayna nete yüklüyor. Ah, çok